Merhaba arkadaşlar. Bugün tenekede tavuk yapacağım. Ee, onun için hem sizlerle paylaşacağım, nasıl yaptığımı da göstereceğim. Etap etap e, bakacağız. Bir adet tavuğumuz var. İki adet domatesim var. İki adet patatesim var. Bir miktar da biberim var. Bu benim tenekede tavuk aparatının alt kısmı. Bu alana patateslerimi döşeyeceğim. Üzerine tavuğu geçireceğim. Ondan sonra e, sahada da çekimlerimi yapıp size göstereceğim. Evet arkadaşlar, tenekede tavuk yapmak için iki adet patatesimi soyuyorum. Şimdi burada bıçağım var. Soyduğum patatesleri yıkıyorum güzelce. Burada bulunan aparatımın içine direkt doğrayabilirim. İki adet patatesimiz tamam. Şimdi domateslerimi de yıkıyorum. Biberlerimi daha önce yıkamıştım. Şimdi sıra tavuğumuzda. Tavuğumu da tekrar güzelce yıkıyorum.
Evet, tüylü olanlarını kestim. Tavuğun içine biraz tuz atıyorum. Biraz da üstüne. Tavuğumu da bu şekilde geçiriyorum. Şimdi fırınlamak için hazır durumda. Arkadaşlar e, tavuğu koyduk ama e, yine de tavuğun birkaç yerine böyle delik açarsanız e, içerisi daha iyi pişer. Çiğ kalmaz. Evet arkadaşlar, malzememiz hazır ama e, şimdi yerini hazırlayacağım. Tavuğumuzu koyduk böyle. Kapattık. Arkadaşlar bu tenekenin dış tarafını toprakla kapadın ki e, duman hissi içeri girip tavuğa acı bir tat vermesin. Şimdi ateşimizi hazırlıyorum.
Arkadaşlar etrafını bu şekilde çattıktan sonra sadece tutuşturmak kalıyor. Evet arkadaşlar, ateşimizi de yakmaya başladık. Yaklaşık bir saat on dakika gibi pişireceğiz. Sonucu hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar e, tavuğa hiç yağ falan koymuyorsunuz. Sebzenin içine de yağ koymuyorsunuz. O kendi kızardıkça bütün yağ ve suyu e, altta bulunan tencerenin içine, kabın içine doluyor zaten. Sulu bir patates olmuş oluyor. Pişirmeye devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, yaklaşık kırk dakikaya yaklaştı. Ateşimizin harı biraz daha azaldı. Köze doğru gidiyor. Sonucu hep beraber bekleyip göreceğiz. Evet arkadaşlar, <laughs> işin sonuna geldik. Dur bakalım tavuğumuzun durumu nedir bilmiyorum. Oo. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu yakından çekebiliriz. Nar gibi olmuş. Biraz karanlığa kaldık ama.
Maşallah.
Evet arkadaşlar, iki arkadaş olduğumuz için tavuğu tam ikiye böldüm. Kardeş payı yaptım. Bu da tavuğun öz suyuyla altındaki sebzelerin görünüşü. Bir başka çekimde buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.